Merhabalar. Kimse sana inanmadığında bile bir kişi inanmak zorunda. Sen. Kendimize inanmak diyoruz. Bizim temelimiz. Harekete geçmek yapmamız gereken şey. Etrafımızdan olumsuz yorumlar alabiliriz. Bıkabiliriz, sıkılabiliriz. Ama yaptığımız şeye inancımız varsa ve bu bizim iyiliğimiz içinse elimizden geleni yapmaya devam etmeliyiz. Bıkmadan, usanmadan. Çünkü insanlar sonucu görmeden destek olmaz. Sen önce kendine inanırsın, ardından insanlar sana inanır. Ve inandığında da yaptığın şeyler için sana teşekkür ederler. Şaşırırlar. Aslında sen onlara göstermiştin. Sen onlara anlatmıştın. Ama onlar duymak istemez. Gerçeği görmek istemez. Sessizce çalış, göstererek cevap ver. Sana kim inanmadı? Bunları yorumda bekliyorum.